Ay, görüyor musun? Bütün sağlık çalışanlarını aşıladılar. Hay hadi inşallah sıra sizdedir anne ya. Gerçekten bak kendimden önce seni düşünüyorum. Ya siz çok bunaldınız, çok daraldınız evin içerisinde. Nereye saracağınızı şaşırdınız. Yok canım, ne laf sokacağım sana ya, ben seni düşünüyorum ya. Şöyle bir çıksanız, sizi bir aşılatsak, bir çıkarsak şöyle dışarıya, bir gezseniz, bir dolaşsanız ya. Ya bak ağrıların arttı otura otura, bak hiç iyi olmadı senin için. Kız yok, aşının ne zararı var, deli misin sen? Baksana bir sürü insan aşı oldu, ne oldu? Hem ne olacak, Çince konuş. Çin çan çon yani, ne olacak? Bir dil bir insan demişler. <laughs> Kız belki bu saatten sonra bir de Çin'de sana kısmet bulur, seni Çin'e gelin göndeririz. <laughs> Ay ne güzel olur ya. Biz de yanına gezmeye geliriz tatil niyetine. <laughs> Şu su misu yaparsın bize ya. <laughs> Yarasalardan böyle şey yaparsın. Kanat ızgara yaparsın bize, ne olacak? <laughs> E ne yapalım, evin içerisinde dura dura iyice kafayı yedik. Sen de çok üstüme geliyorsun benim. <laughs> Artık böyle şakaya vuruyor. <laughs> Ay Allah'ım ya, güldürdün beni anne ya. Ay, çok sizi çok düşünüyorum ben bak.